İşte sosyal tesislerle ilgili, akıbetiyle ilgili gündem dışı dilek ve temennilerde bir soru sormuş. Değerli meclis üyelerimiz, sosyal tesisleri biliyorsunuz pandemi nedeniyle kapattık. Covid-19 kapsamındaki tedbirler kapsamında, İçişleri Bakanlığımız genelgesi kapsamında kapattık. Daha sonra da yasaklamalar, kısıtlamalar esnetilmiş olmasına rağmen o süreçte kamu olarak esnafla rekabet eder pozisyona gelmemek adına sosyal tesisleri bir müddet açmadık. Akabinde belediyemiz, belediye benzinliği olarak bilinen Kılavuz'daki petrol istasyonumuzun yenilenmesi nedeniyle orada bulunan tanzim satış mağazasına yer olarak bu kısmı kullandılar. Petrol istasyonumuz da biliyorsunuz yenilendi, yerine taşındı. Şu anda sosyal tesislerimiz kullanıma hazır halde. Tefrişatıyla ilgili ihale onayını verdik. Şu an tefrişatı yapılıyor. İnşallah en kısa zamanda sadece yöresel Sivas tatlarını sunacak bir yemek evi olarak hizmete sunacağız. Sivas yemeklerini, yöresel yemekleri ikram edecek, Sivas tatlarını tattıracak bir tesis olarak hizmete sunacağız. Bilgilerinize sunarım. Bir sonraki birleşim.